Tuzlu su balıkçılığı. Tuzlu su balıkçılığı tatlı su balıkçılığına alternatif heyecan verici bir aktivitedir. Bu benzersiz heyecanın detaylarının anlatıldığı kurs sizi engin denizlerin bilinmeyenlerinde bilimsel bir yolculuğa götürerek tuzlu su balıkçılığının detaylarını öğretecek. Tuzlu su balıkçılığında aslında bilmediğimiz ve merak ettikçe derslerde göreceğiniz detaylar sizi çok şaşırtacak. Deniz balıkları içinde yaşadıkları ortam gereği tatlı su balıklarından daha güçlü ve dirençlidir. Ton balığı, kılıç balığı, mavi yüzgeçli orkinos çok dayanıklıdır, güçlüdür ve hızlıdır. Köpek balığı, levrek, morina. İşte size bu parayla ölçülmez değerleri kazandıracak kursu şimdi evinizin rahatlığında izlemeniz için bir fırsat. Bu kampanya size hem de kursa ömür boyu erişiminizde e, erişiminizi sunmakla dersleri tekrar tekrar izlemeniz için de fırsat sunmaktadır. Yine anlamadığınız yerleri tekrar edebilmeniz için teknolojinin sunduğu bir fırsattır. Bu kursta şu anda onlarca ana ders bulunmakta. İlk derslerde konuyu ana hatları ile işlemekteyiz. Tüm dersler sürekli güncellenmekte olduğu için ömür boyu kurslara erişiminiz bu güncellemelerden istifade etmenizi sağlayacaktır. Bu daha çok konuya konsantre olmanıza yardımcı olacak. İleriki derslerde ise günlük hayatta pratiklerle uygulayabileceğiniz konu ve tüyoları öğreneceksiniz. Bunlar kişisel, aile ve kariyer yaşamınızda size yardımcı olacak. Kursa kaydolduğunuzda çok daha fazlasını bulacaksınız. Kursa kaydolmanızı kesinlikle öneriyoruz. Kursa katılmak için hiçbir altyapıya gerek yok. Hangi yaştan, cinsten olursanız olun, şimdi bu kursa kaydolabilirsiniz.